Sözün Özü. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, çocuklarına Kur'an-ı Kerim öğretenlere veya Kur'an hocasına gönderenlere, öğretilen Kur'an'ın her harfi için 10 defa Kabe-i Muazzama ziyareti sevabı verilir. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Bir sözün özüyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı hazırlayıp sunuyorum. Bugünkü konumuz edep ve haya. Değerli dinleyenler, edep, güzel terbiye, iyi davranış, güzel ahlak, haya, nezaket, zarafet gibi manalara gelir. Mesela terbiyeli çocuk, edepli çocuk demektir. Hadis-i şerifte evladınızı terbiyeli yetiştirin buyruluyor. Dinimiz baştan başa edeptir. Edep, kulun kendisini Cenab-ı Hakk'ın iradesine tabi kılması, güzel ahlaklı olmasıdır. Hadis-i şerifte sizin en iyiniz, ahlakı en güzel olandır buyuruldu. Hazreti Ömer, edep ilimden önce gelir buyurdu. Çok heybetli olmasına rağmen edebinden, hayasından Resulullah'ın huzurunda çok yavaş konuşurdu. Peygamber Efendimiz de bir kimsenin yanında iki diz üzerinde oturur, ona saygı olmak için mübarek bacağını dikip oturmazdı. Hadis-i şerifte Resulullah'ın hayası bakire İslam kızlarının hayasından çoktu buyuruldu. İbni Mübarek Hazretleri, bütün ilimleri bilenin eğer edebinde noksanlık varsa, onunla görüşmediğime üzülmem, bunu kayıp saymam. Fakat edepliyle görüşemesem üzülürüm buyurdu. Her zaman, her yerde edepli, hayalı olmaya çalışmalıdır. Hadis-i şerifte hayasızlık insanı küfre düşürür buyuruldu. Haya bir binayı tutan direk gibidir. Direksiz binanın durması kolay olmadığı gibi, hayasız kimsenin de imanını muhafaza etmesi zordur.
Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Allahü Teala'dan haya edin. Allah'tan haya eden, kötü düşünceden uzak durur. Midesine girenleri kontrol eder, ölümü hatırlar. Her dinin bir ahlakı vardır. İslamiyet'in ahlakı da hayadır. Haya ile iman ikiz kardeştir. Biri giderse diğeri de gider. Haya imandandır. Hayasızın imanı yok demektir. İnsan salih iki komşusundan utandığı gibi, gece gündüz kendisiyle beraber olan yanındaki iki melekten de utanmalıdır. Hayasızın dini olmaz ve hayasız kişi cennete giremez. Haya ile iman bir aradadır. Biri giderse öteki de durmaz. Değerli dinleyenler, dinimizde hayanın yeri çok mühimdir. Allahü Teala'dan utanmak, imanın kuvvetli olduğuna, hayasızlık da imanın zayıf olduğuna alamettir. Hadis-i şerifte hayanın azlığı küfürdendir buyuruldu. Hayasız kimse zamanla küfre kadar gidebilir. Haya, imanın esasındandır. Hayası olan Allah'tan utandığı için günahtan çekinir. İnsanlardan utanmayan Allah'tan da utanmaz. İnsanlardan utanarak günahı gizlemek de hayadandır. İnsanlardan utananın Allahü Teala'dan da utandığı anlaşılır. Çünkü hadis-i şerifte Allah'tan sakınan insanlardan da sakınır buyruluyor. Hayasız olan mürüvvetsiz olur. Hazreti Ebubekir, hayasız insan halk içinde çıplak oturan gibidir buyurdu. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, İman edenler arasında kötülüğün, hayasızlığın yayılmasını isteyenler ve sevenler için dünyada da ahirette de elim bir azap vardır. Kadın erkek ilişkilerinde ve tuvalet için kullanılan kelimeleri aynen söylemek insanlığa uygun değildir. Hayayı yok eder ve iyileri gücendirir. Böyle kelimeleri söylemek gerekince açık olarak değil, kinaye olarak söylemek lazımdır. Allahü Teala'nın nimetinde nimeti vereni görmeli, daima onun huzurunda olduğunu düşünmeli. Mesela otururken, yatarken edebe riayet etmelidir. Yerken, içerken, konuşurken, okurken, yazarken ve her çeşit iş yaparken bütün bunların Allahü Teala'nın kudretiyle yapıldığını, bütün işlerde onun emrine uyup yasak ettiklerinden sakınmayı düşünmelidir. Böyle düşünmek çok üstün bir ibadettir.
Dinimizde hayanın, utanmanın yeri çok mühimdir. Hayası olan Allahü Teala'dan utandığı için günah işlemekten çekinir. İnsanlardan utanmayan Allah'tan da utanmaz. Açıktan günah işleyen kimse hem insanlardan hem de Allah'tan çekinmediğini gösterir. Allah'ın bildiğini kuldan ne saklayayım demek doğru değildir. Gizli işlediği bir günahı başkalarına açıklamak doğru değildir, hayasızlıktır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, kim dünyada günahını gizlerse Allahü Teala da kıyamette o günahı herkesten saklar. Bir günaha düşen Allah'ın örtüsünü onun üzerinde bulundurmalıdır. İnsanlardan utanarak günahı gizlemek de hayadandır. Haya da imandandır. Günah gizlenmezse fasıklar bundan cesaret alır. Falanca günah işliyor, ben de işlesem ne çıkar diyebilir. Riya olmaması için ibadeti gizlemek caizdir. Onun için kabahat de gizli, ibadet de gizlidir denmiştir. Bunun gibi atasözlerinin çoğu bir hadis-i şerife dayanmaktadır. Haya elbisesine bürünenin aybı görülmez. Duyulunca hoşlanılacak şeyleri yap. Kimsenin duymasını istemediğin ve duyulunca insanların hoşlanmayacağı şeylerden kaç buyurulmuştur. Allahü Teala'dan utanmak, imanın kuvvetli olduğuna, hayasızlık da imanın zayıf olduğuna alamettir. Hayasız kimsenin küfre düşmesi kolay olur. Hadis-i şerifte hayanın azlığı küfürdür buyuruldu. Hayasız kimse zamanla küfre kadar gidebilir. Haya, imanın esasındandır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, haya, iffet, dile hakim olmak ve akıl imandandır. Cimrilik, fuhuş, çirkin sözlü olmaksa hayasızlıktan ve münafıklıktandır. Cennet, fahiş ve çirkin söz konuşana haramdır. Görüldüğü gibi hayanın imanla, hayasızlığın da imansızlıkla alakası büyüktür. İnsanlardan utanan kimsenin Allahü Teala'dan da utandığı anlaşılır. Çünkü hadis-i şerifte Allah'tan sakınan insanlardan da sakınır buyruluyor. İnsanları böyle kimselerin zararından sakındırmak için onların gıybetini yapmak caizdir. Hadis-i şerifte haya cilbabını, örtüsünü üzerinden atanları gıybet etmek günah olmaz buyuruldu.
Evde kimse yokken de çıplak durmak günahtır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, yalnızken de avret yerinizi açmayın. Zira yanınızda hiç ayrılmayanlar, hafaza melekleri vardır. Onlardan utanın ve onlara saygılı olun. Allahü Teala hayayı ve örtünmeyi sever. Öyleyse yıkanırken avret yerinizi örtün. Gece guslederken avret yerini açmaktan sakının. Eğer sakınmayan çıkarsa, onda delilik alameti görülürse kendisinden başkasını suçlamasın. Avret yerini açmak veya başkasının avret yerine bakmak büyük günahtır. Hamama, kaplıcaya, denize gidenin dizle göbek arasını ve dizlerini de örtmesi farzdır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, erkeğin göbekle dizleri arası avrettir. Avret yerini açmak büyük günahtır. Erkek erkeğin, kadın kadının avret yerine bakması helal olmaz. Kabül Ahbar Hazretleri buyuruyorlar ki, hanımının eziyet ve sıkıntı vermesine sabreden kimseye, Allahü Teala Eyüp aleyhisselama verilen sevaptan verir.
Şiirlerle menkıbeler. Mazhar-ı Canı Canan rahmetullahi aleyh. Namaz nurdur. Allah adamlarından büyük alim ve veli bir gün namaz hakkında buyurdu şu sözleri: Namaz dinin direği, müminin miracıdır. Namaz hasta ruhların tesirli ilacıdır. Namaz kılan kurtarır yıkılmaktan dinini. Kılmayan kurtaramaz cehennemden kendini. Namaz korur insanı çirkin, kötü her işten. Namaz kılan kurtulur cehennem ateşinden. Namaz nurdur, ışıktır insanların kalbine. Namaz münker nekirin cevaptır sualine. Namaz kılan kimsenin kalbi temiz, pak olur. Namaz kılan her zaman bulur rahat ve huzur. Namazla geçer insan şimşek gibi sıratı. Namazla insan bulur huzur ile rahatı. Namazdır insanları doğru yola getiren, namazdır insanlara günahı terk ettiren.
Namaz ruhlara gıda, namaz ruhlara şifa, namazdır üzüntülü kalplere nur ve safa. Namaz kalbi parlatır, sıratı aydınlatır. Namazını kılmayan çok pişman olacaktır. Namazdır müminleri birbirine bağlayan, namazdır küskünleri barıştırıp dost yapan. Namaz kılan öyle çok yaklaşır ki Allah'a, başka ibadetlerle fazlası olmaz daha. Namaz kılan yapar her faydalı iyi amel. Namaz kötülüklere olur mani ve engel. Camide cemaatle kılarsa bunu herkes, sevgiyle bağlanıp tutmazlar kin ve garez. Büyükler küçüklere eder şefkat, merhamet. Onlar da büyüklere gösterir saygı, hürmet. Zenginler vakıf olur fakirlerin haline. Yardımda bulunurlar derhal kendilerine. Camide hastaları görmeyince sağlamlar, merak edip onları evlerinde ararlar. Şartlarına uyarak kılarsa onu bir kul, Hak Teâlâ indinde olur iyi ve makbul. Hepsi namaz kılmıştır, bil cümle peygamberler. Namaz kılan kimseyi sever gökte melekler. Beş vakit namazını tam kılarsa bir insan, melekül mevt ruhunu alır kolay ve asan. Nur olur ona namaz girdiğinde kabrine, kolay olur cevabı sual meleklerine. Kıyamette ilk önce sorulacak namazdan, hesabını verenler kurtulacak azaptan. Kim beş vakit namazı getirirse yerine, kavuşur ahirette cennet nimetlerine. Kimler de kılmayıp da etmezlerse hiç esef, azap göreceklerdir cehennemde maalesef.
Abdullah-ı Tüsteri Hazretleri buyuruyorlar ki, bütün afetlerin başı doyuncaya kadar yemektir. Sevgili dinleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine bu dakikalarda birlikte olmak ümidiyle hoşça kalınız.